Alo.
Ayşegül neredesin sen? Bu evin hali ne? Her yeri pislik götürüyor.
Ya bağırma. Üf, sonra bitiririm zaten. Çoğunu bitirdim. Çok rahatsız oluyorsan kendin yap.
Çabuk buraya gel.
Ya gelemem, Zekeriya köydeyim.
Ne? Ne işin var senin orada?
Sence?
Ayşegül. Hemen buraya geri dönüyorsun. Hemen.
Üf, dönemem. Hadi kapatıyorum, geldim. Ben açabilirdim. Teşekkürler. Vay anasını ya.
Buyurun.
Merhaba, ben Ayşegül.
Aa, hoş geldiniz. Mediha Hanım sizi bekliyor, buyurun.
Ha.
Siz şöyle buyurun oturun. Bir şey içer misiniz?
Su alırım.
Mediha Hanım da birazdan gelir.
Hoş geldin canım.
Hoş buldum.
Biraz geç bir tanışma oldu ama neyse artık. Ben Mediha, Can'ın annesi.
Ben de Ayşegül.
Biliyorum. Otur canım. <clears throat> Tahsin de gelecekti ama çok acil bir işi çıktı. Tanışmanız kısmet değilmiş.
Ne yapalım? Kaçacak değilim ya. İlla ki tanışırız.
Nasılsa buradayım artık yani diyorsun. Şimdi Ayşegül, böyle her şey çok ani olunca biz tabii ne yapacağımızı bilemedik. Yani bu evlilik, düğün falan kolay işler değil. Yani bunun kıyafeti var, saçı var, başı var, salonu var, yemeği var, var da var. Yani ailenle de tanışmadık. Onlar ne diyor bu işe?
Ee, annem babam yok. Öldüler.
Öyle mi? Başın sağ olsun. E, peki başka akraban kimin kimsen?
Yok.
Hiç kimse mi yok?
Yok.
Neyse. Ee, sen ne iş yapıyorsun peki? Yani bizim senden pek haberimiz olmadığı için bilmiyoruz tabii ne yapıyorsun, ne ediyorsun.
Haklısınız. Ben yazarım.
Öyle mi? Bak sen, roman falan mı yazıyorsun? Hay alıp okuyalım.
Yok, kendi kendime yazıyorum.
Ha, basılmış bir şey yok yani.
Yok ama yakında basılacak inşallah.
Hayırlısı. Can tıp mezunu aslında.
Aa.
Bilmiyor musun?
Yok. Canım, bilmez miyim? Biliyorum.
Sen nereden mezunsun?
Yeşilpınar.
Yeşilpınar. Nerede bu üniversite?
Üniversite değil, lise. Yeşilpınar Anadolu Lisesi.
Lise mi? Sen liseden sonra okumadın mı?
Yok, okumadım.
Can'la aynı evde oturuyormuşsunuz, öyle duydum ben.
Aynı evde oturuyoruz evet ama o tam olarak öyle değil. Ee, şöyle, ev benim.
Yani sen Can'ı eve mi aldın?
Ee, yok, evimi satın aldım.
Can senin evini satın aldı, sonra da seni eve mi aldı?
Ee, uzun hikaye. Ee, sınavınız bittiyse ben müsaade isteyeyim. Zira hep çalışmadığım yerden geldi.
Ah, babacığım.
Bak bak ne diyor? Hiç çalışmadığım yerlerden sordun diyor. <laughs> Sevdim ben bu kızı. Kim bu küçük hanım?
Tanıştırayım. İsmail Bey, Can'ın dedesi. Ayşegül, müstakbel gelinimiz.
Gelinimiz mi? Tamam anladım. Annenle baban kazada vefat ettiler de... Ya amcan, dayın, halan falan da mı yok?
Yok, yani iki arkadaşım var. Ee, daha doğrusu vardı, artık yok.
Neyse be kızım. İnsan istedikten sonra hayatta tek başına da dimdik durabilir. Hem sen cesur bir kızsın ha. <laughs> Ya Medya, ne yaptın sen bu kıza böyle? <laughs> Bükülmüş bükülmüş küçücük kalmış yavrum.
Daha ne kadar küçülecekse.
Hı?
Olur mu öyle şey? Sohbet ediyorduk babacığım.
Aa, ben senin sohbetlerini bilirim. <laughs>
Aşk olsun baba, kızımız nereden mezun, ne iş yapıyor filan diye konuşuyorduk.
İşte bu konu tam sevgili kayınvalidenin uzmanlık alanıdır. <laughs> Kendisi Cemiyet Üniversitesi Alışveriş Fakültesi Kredi Kartları bölümünden mezundur. <laughs>
Aşk olsun baba ya.
Hadi ye bir şeyler ye. <laughs> Anlatıyordun, sonra ne oldu?
Sonra bir baktım ki limuzin. Gözlerime inanamadım. Hayatımda görmediğim için.
İlk defa mı bindin limuzine?
Senin babanın limuzini vardı değil mi Medya? <laughs> Köy kahvesinden tarlaya limuzinle gider gelirdi. Ya bu dolmuş mu? Herkes istediği yerde binsin insin.
Aman baba ya.
Ee sonra?
Sonra bir bindim ki Can Tekin. Düşünsenize Can Tekin'le aynı limuzindeyim ya. Yani size o kadar heyecanlı gelmiyor oğlunuz olduğu için tabii ama ben çok heyecanlandım.
Aa, Can oğlum hoş geldin.
Neredesin eşek sıpası? Seni gören cennetlik.
Merhabalar anne, dede, Ayşegül.
Oğlum ne dikiliyorsun ayakta, otursana.
Yok anne, bizim biraz işimiz vardı, eve gidelim biz.
Ne iş ayol bu saatte?
Anne şimdi babam falan gelir, gerek yok.
Ulan eşek sıpası. Ateş almaya mı geldin buraya? Seni gördüğümüz yok, bari bırak gelinimizle iki laf edelim şurada.
Dedeciğim söz, ben daha sonra geleceğim. Anne ben arayacağım seni. Hadi.
Hoşça kalın.
Güle güle yavrum, güle güle.
Çok teşekkür ederim her şey için.
Hadi. İyi akşamlar.
Ne bu şimdi? Kaçırıyor mu bu kızı? Yoksa utanıyor mu bu bundan?
Hoş geldiniz efendim. Can Bey.